Merhaba arkadaşlar, ben PanterOyun. Bugün sizlerle birlikte yine Brawl Stars oynuyorum. Arkadaşlar şeytan olacağız bugün. Çünkü kaç gündür melek oluyoruz, bir şey çıktığı yok. Bugün de şeytan olacağız. Arkadaşlar geçen videoda Sam kasmadım bildiğiniz üzere. Çünkü sinirlerimi bozdu Sam artık. Kaç gündür Sam çekiyorum. İşimiz dışımız Sam oldu. Yine görev yapıyordum. Ben 47 oldum. 50 olamıyorum. Bir gün 14 saat kaldı. Yani sanırım hesaplamalarıma göre Cuma günü saat 10'da ya da 11'de gelecek. Yani yeni Brawl Pass sezonu. Ne oynayacağımızı unuttum. Hah, yoksa başladı. Pardon, ruh toplayıcı. Bakalım dükkana bir şey gelmiş mi? Hiç incelemedim bu arada bunları. Arkadaşlar tekliflerde alttan ücretsiz bir şey yazıyor ki bakın. Arkadaşlar. Arkadaşlar seviye Shelly'yi 11 seviye yap diyor. Yapalım mı? Bence yapacak, yapalım. Ama param yok ki. Ya da var mı onu da bilmiyorum. Arkadaşlar 69 param var. Shelly'm kaç seviye benim? Bir tane Shelly 26 idi. Şurada. Heh. Arkadaşlar Shelly'm 9 level. Ya bu 114 elmas istiyor yükseltmek için, yani yapamam. O da sadece 10 level yapmak için. Ben onu video arkasında altın kasarak yapmaya çalışırım bak. Yapacağıma söz vermiyorum. Yapmaya çalışacağıma söz veriyorum. Haberiniz olsun. Şimdi ruh toplayıcıda Frank oynanmaz. Ruh toplayıcıda ne oynanır? Artıyı oynayınca oyun lag'a giriyordu zaten, gördünüz. 2 ruh düşürüyorsun. Şunu kapatacağım bir saniye izninizle. Ne oynarız? Kenji'de oynayamıyorum. Squeak yok. Ya var da ben oynamayı iyi beceremiyorum. Willow'da hemen alıyoruz. Amber'da dün ne olduğunu gördük. Kanser olduk. O zaman Larry ve Lawrie. Ya arkadaşlar ben şu arkadaşı çok istiyorum. Arkadaş. Çok güzel değil mi kostüm? Arkadaşlar bak az kalsın <laughs> Frank'le giriyordum. Oyun beni dolandırmaya çalışıyor.
Devam ediyoruz. Aa, arkadaşlar rakiplere bakmayı unuttum. Bize Surge'le Mandy var benim için, onu biliyorum. Şurada Daryl gördüm. Doğru görmüşüm de adam beni <laughs> öldürecek, o değil. Mandy yardım et. Etti ama öldüremedik. Arkadaşlar öldüremedik mi o? O Daryl'ı. Konuşmayı unuttum demin. Arkadaşlar Rico. Ya arkadaşlar adamlar içimizden geçtiler ilk saniyede ya. Arkadaşlar başlayalı birkaç saniye oldu maça. İçimizden geçildi. Daryl'a çok fena uyuz oldum. Hepsi onun yüzünden. Kaybettik. <laughs> Ya arkadaşlar maç 2-3 saniye sürdü. Ya en fazla 10 saniye sürmüştür maç. Bakacağım ona. Yani bir saniye bakalım <laughs> kaç saniye sürmüş. Bir saniye dur, şuraya geçelim. Başlasın geçeceğim. Yazmıyorum arkadaşlar ne kadar sürdü. Neyse boşverin o zaman. Baksanıza yani. O zaman level over oynamayalım <laughs> biz. Bizden kaybettik herhalde. Bu oynayayım mesela. Çok iyi oynadığım bir karakter değil ama oynayalım. Hiçbir kostümüm yok Akıncı Bo dışında. Bunda zamanında 29 elmas aldım. Arkadaşlar ben eskiden bütün elmasımla mücevherimle kostüm alıyordum. Yine mücevherimle kostüm alıyorum ama artık biriktirip destansı kostümlerden alıyorum. Arkadaşlar bende öfke mi var? Ayarlamayı unuttum onu. Bir saniye arkadaşlar, şarjörü dolduralım. Lily gelecek çünkü. Kaçtı Lily. Arkadaşlar biliyorsunuz bu yakından daha yani fazla mermi tutturuyor adama. O yüzden böyle adamın yakınına girmek bazen iyi olabiliyor adam yakıncı değilse. Yani uzaktan oynamaktansa yakında girmek bazen daha iyi oluyor bu oda. Ama mesela Edgar'da adamın bilerek yakınına girmezsin. Arkadaşlar Lily'nin orada olduğunu hepimiz biliyoruz. Ha, Draco varmış orada. Lily değil. Şu anda 4'e 2 gerideyiz. Birazdan 5'e 2 olacak. Demiştim ben 5'e 2 olacak. Kayıp mı ettik? Arkadaşlar kaybettik. Yani Dynamike'ın üstüne atlayan hiperleri öldüremezdi. Ondan önce bul falan yapar demişken ben bulu alacağım.
Bakalım Bull'a ne olacak? Bull. Ben Bull'a hiper de almadım ya. Her şeyi unutuyorum. 11 seviye yapıyorum. Hiper şarj almayı unutuyorum. Bazı karakterler 11 seviye yapacağım diyorum. Yapmayı unutuyorum. Çok parası, çok altın istiyor. Arkadaşlar oyuna ilk başladığında altının çok oluyor. Güç yükü yetmiyor. Şu anda benim güç yüküm çok, altınım yetmiyor. İleride büyük ihtimalle yine tam tersine dönecek. Arkadaşlar ben bununla, yani bununla nasıl ulti dolduracağım ki ben hala onu düşünüyorum. Ulti doldursam ya direkt üstüne atladığım karakteri öldürüyorum da. Edgar'ı falan da öldürüyorum bununla üstüne atlarsam. Bir de öfke var ya, hızlandırıyor beni. Ya direkt öldürüyorum da. Ultiyi dolduramıyorum. Şu Gale değil mi o? Şu Gale kardeşimize uyuz oldum. Öldüreceğim ben onu. Öldürdük. Arkadaşlar, ben bu boğuyu döverim. Güzel, Crow öldü. Mortis kaç, Mortis kaç, Mortis kaç. Heh, kaçtı. O yolda mayın var. Unutmamam lazım. Bu ulti atana kadar tekrar o yolda mayın var. Yani oradan gidersek gebereceğiz. Onu anlatmaya çalışıyor. Bize burada şair. Şuradan şöyle mayınları patlatsam bilerek nasıl olur? <laughs> Bu ağla mayınlarını patlatacağım. Arkadaşlar öleceğim. Tamam, artık o yolda mayın yok. Şuradan onu kurtarmaya gideceğim derken ben öleceğim. Ben öleceğim adamı kurtarmaya giderken. Heh. Güzel, bir kişi daha öldü. Ben otomatik ateş attım, bizimkine gitti yani adam şey yapmıyor. Dislike'lamıyor. Arkadaşlar o Crow oradan bizi öldürebileceğini sanıyor. Öldürür. <laughs> Bir şey demeyeceğim. Arkadaşlar Mortis'i öldürecekler. Ben de bizimkileri korumaya çalışıyorum gariban gariban. Sanki kendim mükemmel oyuncuymuşum gibi. Arkadaşlar Crow öldü. Aa, ölmedi. Mortis ölmüş. Kaybettik yine. Arkadaşlar ben yine sinir krizi geçireceğim birazdan. Crow mu oynasam ne yapsam anlamadım ki. Ne yapsam kaybediyoruz biz. 19.
Kurov oynayalım. Ya arkadaşlar, bana karakter söylesinler. Karakterlerle istediğim modda oynayayım. Ama bana mod söyleyip karakteri bana bırakmayın. Ben öyle oynayamıyorum. Bana karakter söyleyin, ben o karakteri yapayım. Bana mod söyleyip herhangi bir karakterle yapmamı istemeyin. Ya öyle olunca ben yapamıyorum. Ben karaktere göre mod seçiyorum. Moda göre karakter seçmiyorum. Anlatabildim mi? Bu arada bizi kim izliyor? Şu an yukarıda izlenme işareti var ya bir tane. Bizimkiler mi izliyor acaba? Sınıf arkadaşlarım falan. Yoksa beni izleyecek kimse yok yani. Ya arkadaşlar orada 2-3 arkadaşlar iki adam öldürüyorum. Ya yine kaybediyoruz. Ne yapacağım ben anlamadım ki. Bizim takım arkadaşlar oynayamıyor. Ben kaybediyorum. Uçuyorum orada. İki adamı öldürüyorum. Diğer adamı öldüremedikleri için maçı kaybediyoruz. Böyle bir şey mi var? Buzz, Mo, Barley. Bizde de karakterin adını unuttum. Squeak ve Shelly var. Şuradan şöyle kıytıktan kıytıktan gidebilir miyim ben? Gidemem, o var. Asıl Mo gidemez, ben varım. Sanki çok iyi oynuyorum gibi. Baz baz baz. Baz bizim takımı bazlama yaptı ya. O Shelly de oradan kaçsın. Mo bana gel Mo. Bana gel Mo. Hah, yedik o bazı. O bazı bazlama gibi yedik. Arkadaşlar şu Barley garibanını öldürelim mi? Barley de orada 2 saattir atıyor atıyor. Beni bir tutturamadı. Bana atmaya çalışıyor, atamıyor. Canım da olsun Mo'ya atlayacağım. Mo hangi türden burada? Suikastçı mı? Yüksek hasar mı? Dağ başında uçan kız. Den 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 den. Nasıl öldüm ben? Ha, onun şeyi var ya. Geri intikam mıydı ne? İntikam mı? Öyle bir şey var ya. Şeyde. Yine bu şeytanlarda. Ondan arkadaşlar şimdi Buzz Shelly'e hiper ulti atacak. Shelly de ona atacak. O biraz kötü oldu ya. Hah, kazandık sonunda bir maçı. Arkadaşlar alkış alalım, maç kazandık.
Sonunda maç kazandık ya. 2 saattir. Bu arada 700 XP'miz de geldi. Arkadaşlar demin YouTube'da bir taktik gördüm, onu diyeceğim. 4 parmakla bas demişti. Bir işe yaramıyormuş. İnanmayın böyle şeylere. 48. 1000 altın. Shelly'e gidiyoruz. Bakalım level atlıyor mu? Uyuz. Kaç elmas istiyor? 14 elmas. Çok fazla. Vermem o kadar. 800 altın 14 elmas. Devam edeceğiz. Şimdi Crow var. Ne yapacağımı beynim durdu arkadaşlar. Arkadaşlar gelin görev yapalım birlikte. Şu görevler şu hani yeni işareti kalıyor ya, onun orada kalmasını istemiyorum. Görevlere gidelim de gönderelim onu. Buradan görevlere tıkladık. Bir tek Rosa'nın 2 tane görevi varmış. O zaman Rosa oynayacağız. Bakalım en çok hangisinin var. Arkadaşlar ben aşamalı oynamam. Haberiniz olsun. Zaten aşamalı da Rosa'm yok. Knockout mı? Tek hesaplaşma mı? Knockout. Tek hesaplaşmayı hiç sevmiyorum. Tıt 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 tıt. Jin, Mike ve Cordelius. Arkadaşlar bu arada bu hafta sonu video atacağım. Topluluktan paylaşırım ama yine de söyleyeyim. Ama diğer hafta sonlarının hepsi de böyle olacağını söyleyemem. Ruh toplayıcı da sandım. Dynamike'ın ruhu nerede diye bakıyorum. Juju. Kazandık ilk turu. Arkadaşlar şuna bir tane yamultacağım şimdi Cin'i. Vuramıyorum adamı, yamultmam gerek. Arkadaşlar ultiyi açmasam o Dyna'nın ultisine ölmüştüm ben.
Savaş günlüğü. Savaş günlüğü. Arkadaşlar bu arada ya da sonra söylerim, boş ver. Bull, Maisie, Ems var karşı takımda. Ha, yanlış söyledim sandım. Bizde de Leon, Colette ve ben varım. Arkadaşlar hani Colette var ya. Ben ona Colgate diyorum. Bence ismin doğrusu o. Colette. O Leon Bull alsın. Uğraşamam ben onun. Haha, killini aldım. Sonuçta görevimiz var. Belki kill görevi. Görevin ne olduğuna bakmadım. Zaten ya hasar ya adam öldürme ya savaş kazan. Savaş kazanmaya çalışıyorum. Vurup kill almaya da çalışıyorum. Daha ne yapsın bu adam? Ya arkadaşlar, demin ben Leon'unkini çaldım. Şimdi Leon benim şeyimi çaldı. Burada görevlere bakalım. Düşman yok et. Savaş kazan. Ve 17.500 kupayız. 50 kredi. Ya arkadaşlar şu kredi yolunu düzelsinler. 50 kredi veriyor adam bana. Neyse burada bayağı bir kredi var. Arkadaşlar 21'de az kaldı. Kenji Buzz. Penny. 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 Potato Penny. Penny. O arkadaşlar adamlar ayıp yaptı. Ay, Türkçem bitti bir saniye. Sen de oraya ulti attı. Şimdi hepimiz burada. Ne oldu demin arkadaşlar? Anlayan oldu mu? Bir anda benim telefonla iki kişi ölmüş. Mortis kalmış, o da hemen öldü.
Onu da öldürdük. 17. Arkadaşlar bu sefer farklı bir taktik deneyeceğim. Boynuzlarından ve kanatlarından tutacağım. Yine bir şey çıkmadı. Taktik maktik işe yaramıyor. 4600 mücevherim oldu. Bir saniye bir durun. Beynim dondu. Ne yapacağımı düşünüyorum. Heh, hatırladım. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalımı seviyorsanız abone olun. Videoların devamını kaçırmamak için bildirimleri açın. Kötü yanlarımı yorumlara yazın arkadaşlar. Yarınki videolarda, bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay hepinize.